Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki allemteni min ta'vilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Len yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhu't takvâ minkum. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem İnnemel e'mâlu binniyât ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Sadaka Resulullah ve sadaka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Rabbimize hamdü senalar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a salatu selam olsun. Rabbim cümlemizin günahlarını bağışlasın, bizleri kulluğuna kabul eylesin, Hazreti Muhammed'in şefaatine nail eylesin. Bizleri böyle mübarek bir günün sabahına ulaştırdığı için Rabbimize tekrar hamdü senalar olsun. Aziz kardeşlerim, malumunuz bugün Müslümanların ikinci büyük bayramı olan Kurban Bayramı. Kurban ne demektir? Kurban yakınlaşmak, Allah'a yakın olmak. Allahu Teala'nın vermiş olduğu nimeti Allah uğruna gözünü kırpmadan, şüphe duymadan, tereddüt etmeden harcamak demektir. Çünkü bize nimeti veren Cenab-ı Allah'tır. Bu nimeti de bizim de Allah'ın uğruna harcamamız bizim vazifemizdir. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimuşşan'da kurbanla ilgili şöyle buyurmaktadır. Ey Muhammed! Onlara Adem'in iki oğlu ile ilgili haberi hakkıyla oku. Hani her ikisi de birer kurban sunmuşlardı. Birinden kabul edilmiş, diğerinden kabul edilmemişti.
Aziz kardeşlerim, malumunuz Hazreti Adem'in çocukları Habil ile Kabil Cenab-ı Allah'a kurban adamışlardı. Bunlardan birisinin kurbanı kabul edilmiş, birisininki ise kabul edilmemişti. Bunun sebebi şuydu. Habil malının en iyisini, en güzelini, en semizini ve en sevdiği malı Allah uğruna feda etmişti, kurban etmişti. Ama Kabil ise malının en cılızını, en zayıfını, işe yaramazını Allah'a sunmuştu. Allahu Teala da niyeti halis olan, niyeti samimi olan, niyeti güzel olan Habil'in kurbanını kabul etmiş, Kabil'inkini ise kabul etmemişti. Günümüze ise kurban Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan itibaren gelmektedir. Malumunuz aziz kardeşlerim, defalarca dinlemişsinizdir. Hazreti İbrahim Aleyhisselatu Vesselam Cenab-ı Allah'a, Ya Rabbi, eğer bana salih evlatlardan birini nasip edersen, ben sana sevdiğim, değer verdiğim, kıymet sunduğum neyim varsa onu senin yoluna kurban keseceğim demişti. Tabi gün geldik, Cenab-ı Allah Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a İsmail ve İshak adında iki tane erkek evlat nasip ediyor. Ve Hazreti İsmail dünyaya geldikten sonra Cenab-ı Allah kendisine vahiy yoluyla bildirmiş. Ya İbrahim, sen Allah'a böyle bir söz vermiştin. Sözünü yerine getir. Ve İbrahim Aleyhisselam bakıyor ki dünyada en çok sevdiği, en çok değer verdiği, en çok kıymet atfettiği şey oğlu İsmail'dir. Ve İsmail'i Allah yoluna kurban etmeye adamış aziz kardeşlerim. Ve İsmail Aleyhisselam'a durumu anlatınca İsmail Aleyhisselam hiç tereddüt etmeden babasına, ey babacığım, emrolunduğun şeyi yerine getir, zira beni sabredenlerden bulursun demişti. Ve daha sonra Hazreti İbrahim Hazreti İsmail'i alıp Allah uğruna kurban kesmek üzere Mina'ya doğru giderken Cenab-ı Allah Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla bir koç gönderiyor ve İbrahim Aleyhisselam o koçu ne yapıyor aziz kardeşlerim? Kurban olarak Cenab-ı Allah'a adamış, kesmiş ve böylelikle de o günden bu tarafa İbrahim Aleyhisselam'ın yolunda, sünnetinde bütün Müslümanlar devam etmektedir.
Aziz kardeşlerim, kurbanın kim keser, kimler üzerine vacip veyahut da sünnettir? Bir kişinin kurban kesebilmesi için Müslüman olması lazım. Akıllı olması lazım, mukim olması lazım, yani yolcu olmaması lazım. Ayrıca da nisap miktarı mala sahip olması lazım. Nisap miktarı mal. Yani nedir nisap miktarı mal aziz kardeşlerim? Bir kişi kendi çoluk çocuğunun geçimini sağladıktan sonra eğer malından artan, yani geçiminden artan seksen bir gram altın alabilecek bir güçteyse, seksen bir gram altın alabilecek güçteyse o kişinin kurban kesmesi Hanefi mezhebine göre vacip, Şafii ve diğer mezheplere göre ise sünnet-i müekkededir aziz kardeşlerim. Yani ister sünnet olsun, sünnet-i müekkede olsun, ister vacip olsun, yerine getirilmesi gereken bir ibadettir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şeriflerinde buyuruyorlar ki, hali vakti yerinde olup da, dikkat buyurun aziz kardeşlerim, hali vakti yerinde olup da kurban kesmeyen kişi namazgahımıza yaklaşmasın. Namazgahımıza yaklaşmasın. Bu kadar sert bir uyarı yapıyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Neden? Çünkü aziz kardeşlerim, mal sevgisi insan ile Allah arasına girmemeli. Malı veren Cenab-ı Allah'a karşı o malın sorumluluğunu yerine getirmek hepimizin görevi ve vazifesidir. Şimdi aziz kardeşlerim, kurbanın Cenab-ı Allah ayet-i kerimede buyuruyor. Ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşmaz. Ya sizin takvanız, sizin niyetiniz, sizin samimiyetiniz Allah'a ulaşır. Siz ne niyetiyle bu kurbanı kesiyorsunuz? İşte o niyetiniz Allah'a ulaşır. Yoksa eti de biz tüketiyoruz, kan da akıp gidiyor aziz kardeşlerim. O kurbanın ne eti ne de Allah ne de kanı Allah'a ulaşmıyor. Sadece bizim samimiyetimizi Cenab-ı Allah test ediyor. İşte herkesin İsmail'i kesmiş olduğu kurbanıdır aziz kardeşlerim. Yani sevdiği malı Allah uğruna feda etmek. Muhterem kardeşlerim, Kurbanın rüknü, kurban edilmesi caiz olan hayvanlardan birini kesmek olduğunda kurban, aziz kardeşlerim, bunlardan koyun, keçi, sığır, manda ve deve. Bu, bu beş cins hayvanda kurban edilir. Bunların dışında herhangi bir hayvan kurban edilmez. Koyun ve keçi birer kişi tarafında kurban edilmesi gerekirken sığır, manda ve devenin birden yediye kadar kişilerin ortaklaşa kurban etme şansları vardır. Yani bir kişiden yedi kişiye kadar sığır, manda ve devenin kurban edilmesi caizdir. Gençler sosyal mesafeye dikkat edin. Biraz ara verelim orada. Biraz ara verelim. Evet. Muhterem kardeşlerim, şimdi yalnız bu ortakların da şartları vardır. Nedir şartları? Şu ön safları doldurursak çok güzel olur. Ön saftan doldurup arkaya doğru gidelim. Şudur aziz kardeşlerim. Ortakların hepsi, hayır, hayır oraya değil. Şurada bak yerler belli. Bantlı olan yerlere serelim. Ortakların hepsi Müslüman olmak zorunda. Yani ortakların hepsi Müslüman olmak zorunda. İkinci şart ise bütün ortakların ibadet niyetiyle katılması lazım. İbadet niyetiyle. Yani bu adak olur, bu akika kurban olur, udhiye olur veyahut da işte hacda ceza olur ama mutlaka ve mutlaka bir ibadet niyetiyle katılması lazım. Eğer bir kişi, herhangi bir kişi Müslüman değilse o ortakların veyahut da ortakların birisi ibadet niyetiyle kurbana dahil olmazsa o yedi kişinin veyahut da o ortakların hepsinin kesmiş olduğu kurban geçersizdir aziz kardeşlerim. Demek ki ortaklık yaptığımız zaman da ortaklarımızı iyi seçmemiz lazım ve dikkat etmemiz lazım. Kiminle ortak oluyoruz? Nasıl ortak oluyoruz? Niçin ortak oluyoruz? Şimdi aziz kardeşlerim bu konuya geldiğimizde biliyorsunuz şu anda bazı marketlerin değil mi kurban hisseleri dağıtıyor. A yüz bir gibi, Migros gibi, Carrefour gibi. Peki bunlara gidip de hisse aldığımız zaman kurbanımız geçerli mi değil mi? Bu şartlara baktığımızda aziz kardeşlerim, bu marketlerin veyahut da şirketlerin kesmiş olduğu kurbanlar geçersizdir.
Neden geçersizdir? Çünkü birinci şart şu. Siz kiminle ortak olduğunuzu bilmiyorsunuz. Doğru mu? Kiminle ortak olduğunuzu bilmiyorsunuz. Bu kişi size ortak olan marketin kesmiş olduğu kişiler Müslüman mı değil mi bilmiyorsunuz. Sizin ortaklarınızın ibadet niyetiyle o ortaklığa iştirak edip etmediğini de bilmiyorsunuz. Çünkü onların sloganı nedir aziz kardeşlerim? Ucuz et, kolay ödeme. Slogan bu. Yani milletin maddi duygularını okşayarak bir şeyler yapmaya çalışıyor, ticaret yapmaya çalışıyor. Siz o marketlerde sorduğunuz zaman, mesela ben kendim denemek amacıyla sordum. Dedim ki, bana ortak olacak kişinin adını, soyadını, telefonunu verebilir misiniz? Veremeyiz dediler. Peki benim ortak olacağım kişiler Müslüman mı değil mi? Bunları bana garanti eder misiniz? Edemeyiz dediler. Peki bana ortak olacak kişilerin hepsinin ibadet niyetiyle ortak olacağını garanti eder misiniz? Edemeyiz dediler. Demek ki bana ortak olan kişilerden birisi ucuz et deyip de gidip ortak olursa benim kurbanım ne oluyor aziz kardeşlerim? Geçersiz oluyor. İkincisi, mesela diyelim ki aziz kardeşlerim biraz önce dedi ki sığır, manda ve devenin birden yediye kişi tarafından kurban edilmesi gerekiyor. Şimdi bu marketler ne yapıyor? Garanti et, garanti kilo veriyorlar. Diyelim ki otuz kilo garanti veriyorlar. Diyorlar ki otuz kilo garanti vereceğiz sana. Peki diyelim ki biz yedi kişi bir hayvana ortak olduk. Ve bizim hayvanımız iki yüz kırk kilo et verdi. Bize kaç kilo et verecek market? yedi çarpı otuz iki yüz on. iki yüz on. Bizim hayvanımızda artan otuz kilo normalinde dinen bize vermesi lazım. Caiz olması için. Ama ne yapıyor aziz kardeşlerim? O otuz kiloyu başka bir kişiye veriyor. Yani sizin hisseniz, sizin ortaklığınız yedi değil sekiz olmuş oluyor. Bu da nedir? İslam'a göre caiz mi? Değil. Ne dedik? Birden yediye kadar kişi ortak olabilir. Ama market bizi ne yaptı? Birden sekize kadar çıkarttı bizim hissemizi. Ne oldu aziz kardeşlerim? Burada da bu marketlerin yapmış olduğu ortaklık geçersiz olmuş oldu. Onun için bunlara dikkat etmemiz lazım aziz kardeşlerim. Mümkünse bugün hayvanımızı kendimiz keselim.
Eğer sünnet olan budur. Kendimiz kesemiyorsak başka birine vekalet vererek kestirmeliyiz. Yani vekalet vermeden kurbanımızı kestirmeyelim. Ve kestirirken de aziz kardeşlerim mutlaka kendimizde o kurbanın başında bulunalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki kurbanın ilk kan damlası yere düştüğünde o kurban sahibinin de günahları o kanla beraber Cenab-ı Allah ne yapıyor? Affediyor. Onun için de kurban sahibinin mutlaka kurbanın başında olması gerektiğini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. Yaptığımız yanlışlardan birisi de şudur aziz kardeşlerim. Buna da dikkat edelim. Kurbanımızı kestiğimiz zaman çocuklarımızın alnına veyahut da herhangi başka bir yerine kanı dokunduruyoruz veyahut da sürüyoruz. Bu caiz midir? Bu da caiz değil. Niye? Çünkü kan haramdır aziz kardeşlerim. Hayvanın kanı haramdır. Değil mi? Allahu Teala ayet-i kerimede buyuruyor. Dört şey haram. Nedir? Leş, domuz eti, kan ve Allah'ın isminin dışında kesilen hayvanların eti. Demek ki kan nedir? Haramdır. Biz o haram olan şeyi çocuğumuzun alnına, orasına, burasına sürmememiz gerekiyor aziz kardeşlerim. Buna da dikkat edelim. Yapılan yanlışlardan biri de bu. Yani ister kurban olsun, ister başka kestiğimiz hayvan olsun. O akıtılan kan haramdır. Çocuğumuzun herhangi bir yerine sürmememiz lazım. Diğer bir şey, yaptığımız yanlışlardan birisi şudur aziz kardeşlerim. Bir yıl ben kesiyorum diyelim, bir yıl eşime kestiriyorum. Bu da doğru değil. Neden? Çünkü kurban bir ibadettir aziz kardeşlerim. Kurban kimin üzerine vacipse her yıl o kişinin kesmesi lazım. Eğer parayı eve getiren kişi erkekse, evin geçimini sağlayan erkek ise ve bu erkek üzerine kurban kesmek vacip olduğundan dolayı her yıl erkeğin kesmesi lazım. Ama eğer erkek bu yıl ben kesmeyeyim de eşim kessin dediği zaman o kişi o sene kesmediği kurbanın borcu üzerinde kalıyor aziz kardeşlerim. Eğer eşine başka bir kurban kesmek isterse ne yapar aziz kardeşlerim? İkinci bir kurbanı alır ve keser. Yani vacip kimin üzerine ise onun eda etmesi lazım. Bu yıl ben, ertesi yıl eşim, böyle bir şey doğru değil aziz kardeşlerim.
Yine başka bir şey aziz kardeşlerim, üzülerek ifade edelim ki malumunuz bir sıkıntılı dönemden geçiyoruz. Bir koronavirüs durumunda geçiyoruz. Arkadaşlar sosyal mesafeye dikkat edelim. Üstte, üst tarafta yerimiz var. Aziz kardeşlerim, bu koronanın beş vakit namaz kıldığına şahit oldum ben. Diyeceksiniz ki nasıl oluyor hocam? Çünkü üzülerek ifade edelim ki korona camiye cemaat oldu, camilerin cemaati dağıldı. Aziz kardeşlerim, kahvede korona yok. Herkes iç içe. Bir masada üç beş kişi oturuyor, muhabbet ediyor. Bir kişinin bardağında on kişi çay içiyor. Orada korona yok. Bahçede korona yok. İşçide korona yok. Düğünde korona yok. Nişanda korona yok. Parkta korona yok. Ama iş camiye geldiği zaman korona var. Yani bunu da gerçekten üzülerek müşahede ediyorum aziz kardeşlerim. Yani bu korona beş vakit namaza başladı da bizim mi haberimiz yok? Yapmayın, gözünüzü seveyim yapmayın. Şu caminin, yani şu cami tek demiyorum, bütün camilerde durum öyle de. İnanın ki bu bayram sabahı kimseyi kırmak, üzmek istemiyorum. Vebalini ödeyemezsiniz. Bunu bilin. Ödeyemezsiniz. Maske takamıyorum, camiye gelemiyorum. Yarın Allah da bize derse ki, kardeşim sen şurada Araf'ta bekle. Değil mi? Bu imtihan değil mi kardeşim? Ben seni dünya imtihan için göndermedim mi? Sen bu imtihanı kazanmak zorunda değil miydin? Bir maske için cami cemaatini terk edilir mi ya? Bir tarlamıza ilaç atacağımız zaman iki saat, üç saat, dört saat ağzımızı bağlıyoruz ilaç bize zarar vermesin. Yanlışsam yanlışsın deyin hocam yani. Ama on dakika gelip de bir vakit cemaatte katılmamak bir maske bahanesiyle gerçekten üzüyor beni. İster inanın ister inanmayın. Ben burada ağlayarak çıktığım gün oluyor. Çünkü bir imam tek başına cemaat namaz kıldığı zaman o imam için zuldür aziz kardeşlerim.
Zulm. Hadi namaz kılmayana sözüm yok. Namaz kılanlar nerede? Yarın bu cami şahitlik etmeyecek mi aziz kardeşlerim? Bu cami hesap sormayacak mı zannediyorsunuz? Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor, bakın dikkat edin. Gariban kimdir diyor, gariban. Ya Resulallah, yabancı birisinin başka bir yere giden kişi garibandır. Hayır. Gariban o kişidir ki diyor, bir beldede, bir yerleşim yerinde, bir caminin içinde olup da cemaati olmamasıdır. Ya cami cemaatsiz bırakılır mı? Cami öksüz bırakılır mı Allah rızası için ya? Kahveye gideceksin, hiç tereddüt etmeden oturacaksın. Bir düğün olduğu zaman adam seni davet etti mi koşa koşa gidiyorsun. Peki Rabbin seni davet ediyor, niye gelmiyorsun? Allah sizi davet etmiyor mu? Günde beş defa davet ediyor. Hanginiz sizin dostunuzu davet, sizi davet ettiği zaman düğününe gitmiyorsunuz? Allah rızası için bir söyleyin bakayım. Gidiyorsunuz. E Allah davet edince niye gelmiyorsunuz ya? Niye buraları perişan ediyorsunuz? Niye kimsesiz gariban bırakıyorsunuz? Niye öksüz bırakıyorsunuz? Veyahut da niye yaptınız bu camileri? Niye her köşeye kurdunuz bir cami? Eğer içinde namaz kılmayacaktıysanız. Devlet bana bakın maaş veriyor. Buranın elektriği gidiyor, bir suyu gidiyor, şuyu gidiyor, buyu gidiyor. Niçin gidiyor bunlar? Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Allah bizleri irfan ile, akıl ile, izan ile uyarmayı nasip-i müyesser eylesin. Aslında Allah bizi korona ile uyarıyor da halen biz uyanmamışız. Bak ey kulum, sen o kadar zayıfsın ki gözle görülmeyen, gözle görülmeyen bir virüsle seni bak ne hale getirdim diyor. Ama buna rağmen ne yapıyoruz aziz kardeşlerim? Ders alamıyoruz biz, almıyoruz. Cenab-ı Allah cümlemizin günahlarını affeylesin, bizleri kulluğuna kabul eylesin. Cenab-ı Allah cümlemizin keseceği kurbanları makbul eylesin. Allah ders alan kullarından eylesin. Cenab-ı Allah bu salgın hastalığı da bir an önce ülkemizde bütün milletin üzerinde kaldırmayı nasip-i müyesser eylesin. Rıza.